Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz hafta sonu annesiyle birlikte pekmez kaynattı. O anları sosyal medya hesabından yayınlayan Açıkgöz, Nevşehir pekmezini öve öve bitiremedi.
Saf ve doğal pet üzümümüzün
Nevşehir'de bağ bozumunun yapılmasının ardından toplanan üzümler farklı şekillerde değerlendirilmeye devam ediyor. Üzümlerini kimisi kurutup kimisi turşu kurup saklarken Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz de annesiyle birlikte pekmez kaynattı. Hafta sonunu Nevşehir'de geçiren Milletvekili Açıkgöz annesinin elleriyle kaynattığı pekmezi öve öve bitiremedi. Pekmezin önemine dikkat çeken Açıkgöz o anları sosyal medya hesabından yayınladı. Açıkgöz tüm Türkiye'nin Nevşehir pekmezinin tadına bakması gerektiğini söyledi.
doğal güzelliği kadar da lezzetleriyle de bir numara olan Nevşehir'imizin pekmez kaynatması.
Ben de kardeşim. Hadi şöyle de.
Saf ve doğal pet üzümümüzün pekmez haline gelmesi. Bugün annemle beraberiz. Pekmez kaynatıyoruz. Nevşehir pekmezi gerçekten saflığı, doğallığıyla, lezzetiyle Türkiye'de bir markadır. Bütün Nevşehirli hemşerilerimize bereketli, hayırlı, bol kazançlı bir hasat zamanı diliyoruz. Pekmeziyle, kabak çekirdeğiyle, kuru üzümüyle, fasulyesiyle, patatesiyle beraber Nevşehirli hemşerilerimize bol, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Evet, Nevşehir pekmezinin de tadına tüm Türkiye'nin bakmasını tavsiye, ısrarla tavsiye ediyoruz. Gerçekten doğallığı, saflığıyla çok güzeldir. Anneciğim eline sağlık, kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Güzel Anadolu, Anadolu'muzun biricik yeri Nevşehir'de. Evet, saf üzümlerimizin pekmeze dönüşmüş hali. Burada büyük emek ve gayret var. Evet, gün boyunca annemin emeği bu şekilde pekmeze dönüştü. Gördüğünüz pekmez saflığıyla, doğallığıyla, lezzetiyle gerçekten Türkiye'de bir numaradır. Hem sağlık açısından hem saflık açısından bütün yiyenlerin hem damağına hem de şifa olarak her zaman büyük katkı sağlamıştır. Nevşehir pekmezi her güzelliği olduğu gibi pekmezi de ayrı bir güzel. Bütün Türkiye'deki vatandaşlarımıza, hemşerilerimize tavsiye ediyorum. Afiyetle.
Afiyet.